Yazarın sözünü ettiği çizerle ilgili hangisine ulaşılamaz? Ele aldığı yazının anlamına uygun çizimler yaptığını söyleyebiliriz. Yazının ruhuna göre çizimler yapıyormuş. Bazen gotik, bazen naif şeklinde bir bağlantı kurmuş. Buradan A'yı doğrulayalım. Türkiye'nin yetiştirdiği önemli çizerlerden biri olduğu e, belirtilmiş. Türkiye'nin dünyaya kazandırdığı önemli çizerlerimizdendir diyor. Buradan B'yi doğrulayalım. E, D'den devam edelim. Çizerlerin yurt dışında, yurt dışında e, içinde ilgi gördüğüne, e, Avrupa'da, A B D'de takdir görüyor çizimleri denilmiş. Türkiye'nin yetiştirdiği çizerlerden bir tanesi doğal olarak Türkiye'de de takdir görüyormuş. Buradan D'ye ulaşalım. Birkaç sayfada anlatabilen konuları birçok e, kareyle, bir, bir kareyle anlatabildiği de belirtilmiş zaten. Benim iki üç sayfada anlattığımı tek bir karakter, karede anlatabiliyormuş, yakalayabiliyormuş. Buradan da E'ye ulaşalım. Çizimlerinin belli bir biçim üzerinde devam ettirdiği konusunda bilgi verilmemiş. Zaten tek bir stili yok diyor zaten. Buradan da C'yi e, cevap olarak doğrulayalım. Doğru cevap C'dir.